Ben de gideyim de işlere bakıp döneyim bir an önce.
Benim için acele etme.
Cemile geldi.
Öyle mi?
Aman gözümüz aydın.
Yolculuk nereye?
Biraz işlerim var.
Gören de seni gerçekten bir iş yapıyor zanneder.
Hadi. Hoşça kalın.
Behlül, bekle ben de geliyorum.
Güle güle canım.
Güle güle.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bunlar yine barıştı, ben size söyleyeyim. Bunca olaydan sonra yine Elif'e dönerse büyük aptallık etmiş olur.
Bence de.
İyi misin sen?
Evet, ne oldu?
Elif'i yeni duydum.
Evet. Bugünlerde biraz karışığım.
Sen mi ben mi? Benden yardım istiyor musun?
Hayır, param var. Teşekkür ederim.
Sadece para için söylemedim. Konuşmak istersen konuşalım bir yerde. Baş başa.
Yok amca, teşekkür ederim. Ben birkaç gün ayak altında olmayayım en iyisi.
Sen bilirsin. Tamamen yok olmama ortalıktan. Ara sıra göreyim seni.
Olur.
Okulunu da ihmal etme.
Peki.
Hiçbir sorun çözümsüz değil, biliyorsun. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Terapin kaçta?
Bir saat sonra. Birazdan çıkacağım ben de.
Hadi Bihter'cim. Çok ayakta kalma sen. Biraz uzan dinlen istersen.